Cumhuriyet bize çok yakışıyor.
Burada olmak bağımsızlık hissini her alanda hissettiriyor.
Atamın dediği gibi askeri zaferler iktisadi zaferlerle yerini bulur. 100 yıl önce, Cumhuriyet'in ilanından aylar önce bu vizyonu gösteren atamı saygıyla anıyorum.
Değerli olan Cumhuriyetimizin ve Atatürk'ümüzün değerini bilen bir şirkette çalıştığım için kendimi şanslı hissediyorum.
Bugün yine Cumhuriyetimizin ve onun kazandırdıklarının olduğu yerdeyiz. İyi ki de buradayız.
Atamın vizyonu ve aldığı kararlar, İzmir'in havasındaki özgürlük, medeniyet bence boşuna değil. Burası tam bir cumhuriyet şehri. 100. yılda burada olmak çok güzel.
İzmir İktisat Kongresi'ni adeta burada yaşadık. 100 yıl önceki ruhu hissettik. 100 yıl önce müthiş bir vizyon ortaya konulmuş. Bizler de Koton olarak iktisadi kalkınmaya, ülkemiz ekonomisine katkı sunuyoruz. Ne mutlu bize.
Kotonlularla aynı tarihi, aynı anda, aynı ruhla yaşamak harikaydı.
Cumhuriyetimizin ve kongrenin 100. yılında burada olmak gurur verici.
Kotonlar olarak Cumhuriyet'in 100. yılı boyunca Cumhuriyet'in ruhunu doyasıya yaşamak için söz vermiştik. Şimdi bu sözü gerçekleştirmek için İzmir'deyiz.
Koton Cumhuriyet gönüllüleriyle içinde bulunduğum bu atmosferi kesinlikle unutmayacağım.
Cumhuriyet bize, biz Cumhuriyet'e çok yakışıyoruz. Bugün bunu Kotonlarla bir kez daha yürekten hissettik.
Cumhuriyet bize çok yakışıyor.
Çok mutluyum. Bunun Kotonlular için ne ilk ne de son ziyaret olmadığını bilmek gurur verici.
Yaşasın Cumhuriyet, sonsuza dek Cumhuriyet.
Atama attığı her bir adım, aldığı her bir karar için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Cumhuriyet bize çok yakışıyor.